Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bir anne olarak emziren annelerde süt artırmak için özellikle ve de karnını tok tutmak için kullanmış olduğum bir atıştırmalığın tarifini sizle paylaşıyorum. Bu tarifimde yulaf ezmesini kullanıyorum. Malzemeleri sayayım öncelikle. iki yemek kaşığı yulaf ezmesi, bir bardak süt, bir su bardağı. Bunu güzelce pişiriyoruz. İyice piştikten sonra da bir miktar ılımasını bekliyoruz. Ilıdıktan sonra da isteğe göre işte benim evimde nar vardı ayıklanmış nar, işte yarım bir elma, yarım muz, bir parça da ceviz atmıştım ben. Bunları karıştırarak afiyetle yedim. Yani siz de aynı şekilde istediğiniz gibi malzemeleri kullanabilirsiniz yulafı pişirdikten sonra. Ee, genellikle kuru kayısı, işte ne bileyim hurma, bu tarz meyveler de kullanabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. İstediğiniz malzemeleri karıştırarak kendinize bir atıştırmalık oluşturabilirsiniz. Bunun özellikle hani ben başladım, hani malum emziren anneler doğum yaptı, kilolarımız var. Hem bu fazla kilolardan kurtulmak için hem karnımızı biraz tok tutmak için çok iyi oluyor. Bayağı karnımızı tok tutuyor. Yani öğlen yediğinizde akşama kadar çok rahat kalıyorsunuz. Bunun dışında hem içinde ben nar da atmıştım. Narın içinde antioksidan özelliği var biliyorsunuz ki. O şekilde çok faydalı. Hem vücudunuzda bir yenileme özelliği sağlıyor. Hem tok tutuyor. Hem bolca vitamin içeriyor. Hem sütünüzü artırıyor. Ekstra da şeker kullanmamış oluyorsunuz. Yani artık zaten günümüzün problemi bu şeker tüketimi. Ne kadar az tükettik o kadar iyi bizim için. O yüzden şeker ilavesiz bu atıştırmalığı siz de denerseniz bence çok memnun kalacaksınız. Hem de çeşitlendirebiliyorsunuz istediğiniz malzemeyle. Elmanız yoksa, ne bileyim muz yoktur, başka meyvelerle tatlandırabilirsiniz. Ya da taze meyve yoktur, kuru meyve vardır. Kuru meyveyle de tatlandırabilirsiniz. İsteğinize göre çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalımla ilgili de eğer abone olursanız, bana destek verirseniz çok sevinirim. Ee, ilgili yorumlarınızı da yapabilirsiniz. Yani iyi ya da kötü yorumlarınızı açığım. Teşekkür ederim. İyi seyirler.